İnternet teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte artık hayatımızda dijitalleşmiş vaziyette. Bu dijital dünyanın içerisinde e, sürekli olarak e, bir tehditle karşı karşıyayız. Bundan bir yirmi yirmi beş sene önce belki fiziksel ortamda gerçekleşen bir takım riskler ve tehditler artık dijital ortamda da gerçekleşmekte ve yedi yirmi dört boyunca e, bu riskler ve tehditlerle karşı karşıya kalabilmekteyiz. E, bununla birlikte, e, dijitalleşmeyle birlikte bize ait olan bir takım kişisel verilerin de artık dijital mecralarda yer alması, kullandığımız uygulamalarla bu verilerin toplanmasıyla birlikte dünyada veri ihlallerinin de arttığını göre, görmekteyiz. Yıllara göre baktığımız zaman aslında e, son derece e, veri ihlallerinin sıklığında artış olduğunu bariz bir şekilde görebilmekteyiz. Artık bunlar e, bilişim dergilerinden ziyade artık ana haber bültenlerine de e, çıkabilecek boyutta büyük oranda veri ihlal bildirimleriyle karşı karşıya kalabilmekteyiz. Kurumumuza yıllara göre intikal eden veri ihlal bildirimleri şu şekilde özetleyebiliriz. İlk veri ihlal bildirimimiz iki bin on yedi yılında kurumumuza intikal etti. Şu anda iki bin yirmi iki yılında doksan bir tane veri ihlal bildirimimiz var. Bu sayı her geçen gün artmakta. E, Toplamda sekiz yüz on yedi tane veri ihlal, sekiz yüz yirmi, şu anda yukarı yeni gelenler de var. E, sekiz yüz yirmi üç tane veri ihlal bildirimi var. Bu her geçen gün sayı değişiyor, istatistiksel veriler sürekli olarak değişmekte. Peki bu veri ihlal bildirimlerinin türlerine baktığımız zaman işte bunlar sosyal mühendislik yöntemleriyle gerçekleşen veri ihlal bildirimleri, e, fidye saldırısı, e, kaza ve ihmalden kaynaklı bir takım veri ihlal bildirimlerinin olduğunu görebiliyoruz. Yetkisiz erişimden kaynaklı veri ihlal bildirimlerinin olduğunu görebiliyoruz. Zararlı yazılımlar, özellikle pandemi süreci içerisinde çok sayıda e, fidye saldırısı, yazılım saldırısına maruz kalmış veri ihlal bildirimleri kuruma intikal etti. Biz burada kaba bir şekilde e, bu grafiği verdik ama bu grafiğin içerisinde yer alan unsurlar e, gelişen teknoloji ve atak türleri göz önüne alındığı zaman aslında iç içe geçmiş grif bir yapıdadır. E, bunlardan bir tane e, o yetkisiz erişim bir sebepken e, karşılaşılan e, fidye sistemlerin, sunucuların şifrelenmesi de aslında bir sonuç olabiliyor. Yani buradaki atak türleri aslında sebep ve sonucu iç içe geçmiş vaziyette olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu İhlal bildirimlerini aslında iki ana başlık altında toplayabiliriz. Bunlar neden gerçekleşiyor? Bu ihlaller neden gerçekleşiyor? İki unsur söz konusu. Bunlardan bir tanesi kullanıcı kaynaklı. İkincisi de veri sorumlusunun gerekli teknik ve idari tedbirleri almamış olması. Kullanıcı kaynaklı önle, e, veri ihlal bildirimlerine baktığım zaman veri sorumlusu birçok tedbiri almış olmasına rağmen kullanıcının dikkatsizliği veyahut da art niyetinden kaynaklı olarak e, bir takım olumsuz sonuçlarla karşı karşıya kalabilmekte veri sorumlusu. Bu ilgili kişiler üzerinde olumsuz sonuçlar da doğurabilmekte. E, diğer unsursa veri sorumlusunun gerekli e, denetim ve gözetimi yerine getirmemesinden, gerekli teknik ve idari tedbirleri alma, almamasından kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Bu iki kategori, temel olarak iki kategori başlığı altında toplayabiliriz. Bunlarla ilgili daha önce arkadaşlarımız zaten gerekli sunumları gerçekleştirdiler.